Yok.
Again.
Ya.
<laughs>
No, no, she just went. She just went.
Me again. Look at me.
Kendine hasar
Don't help her. Don't help her. You can't help her.
Chicken piccata, but that's not a sauce.
We've been gentlemen for 2 years.
I think that was the beginning of
Gentlemen.
Kendine hasar veriyor.
Veriyor musun?
Geleceğim
Ben öldüm.
Aa, ben de öldüm.
Rocket Launch diye bildirim geldi.
Oha.
Ama ben öldüm.
Ben de öldüm.
Yanlış yere
Yok öyle bir şey oğlum. Ben TF2 oynuyorum. Hayırdır. Ama sen halletsene.
Kahraman değilmiş. Kahraman zannediyorum.
Aa, ben de öldüm. Sen de mi öldün?
Evet.
Arkan dönüktü oğlum senin. Çok kızacağım. Çok bağıracağım.
Ya Kıvanç nereye gidiyorsun?
Ah be.
Sopayla gelmiyor.
Dikkatli ol Kıvanç. Düşersin. Kazananı bekliyorum. Hatta ben
Kıvanç canın kaldı mı ya?
Oğlum benim şey şarjörüm olur.
Ne oldu lan? Araba ezdi ikimizi de. Oğlum ben sana 4 kere vurmadım mı Kıvanç? Sen nasıl hayatta kaldın?
Bir tane çubuk ne?
<laughs> Oğlum çok keyifliymiş lan bunu öldürüp.
Tek yedim lan.
Ya araba ezdi, sikeceğim şu pyro'yu. Hiç kill almadan aldı iki roundu lan.
İkisini de ben aldım oğlum.
Oğlum ikisinde de arabayı öldüm.
Onunla o senin kabahatin. Kıvancı ben öldüm.
Arada kaldım amına koyayım.
Hala hayatta mı?
Ya arada kaldım.
Lan senin ekranına bakıyordum. Böyle, böyle sikerler.
Çok sinirliyim. İnanılmaz sinirliyim. Kıvanç, Kıvanç. Bir de beni takip ediyor. Orada Kıvanç da var. Kıvanç ne olur al.
Oy.
Mermim bitti.
Oy.
Orası.
Ya Kıvanç bir gel ya.
Mermim patladı.
Nereye kaçıyorsun? Ya vermedi ya.
Oo.
Roket patladı.
Oo. Bu nereye? Bu neymiş lan?
Lan lan.
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Bir kez bile mi vuramam?
Seni ciddiye bile almadım, gördün mü?
Niye öyle oldu? Ayıp değil mi?
Bak Kıvanç'ı da siktim.
Oğlum nasıl vuramıyorum amına koyayım ya?
Ya o ne ya? Atma öyle şeyler. Ya takıldım ya. Beyler neredesiniz? <coughs> Beni arkalayan piç. Kıvanç vur onu.
Ha bunun mermileri çok yavaş gidiyormuş lan.
Kıvanç sikiyorsun. 50 canı var. Kıvanç öldür onu.
Oğlum şarjör değiştirdi amına koyayım, ne bileyim ben ya.
Lan Pyro nasıl 3 ya?
Ya Rabbim.
Şarjör değiştirdi.
Pyro'yu fokuslasana.
Ne oluyor?
Ben sana güveniyorum.
Kanka adam 3-0. Ölsene ama.
Ya abi yarı bırakıyorum alacağım diye ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl basılı tutuyorsun?
Amına koyayım kendi şeyime patladım ya.
Ayıp etti.
Sikerler.
Hiçbir şansın yok.
Silahım bile yoktu ki.
Eğilip geçebilir miyim Claymore'un altına? Aa geçiyormuş.
Ben değildim.
<laughs>
<laughs>
Sen geçmedin mi?
Ayıp ettin ya.
Claymore'ları çok koymayın. Ya tek silahım vardı. Amına koyayım ya. O zaman 25 canım var.
Aa!
Nasıl kaçtın? Nasıl kaçtın?
Kaçtığımı kim söyledi oğlum sadece.
Ha, iyi o zaman. Oy aşağı düş. Neredesin yani? Claymore koydum mu ona göre geleceğim.
Yok koymadım.
Yalan söyleme.
Oğlum oyunun hız modunu açtım, siktim sizi şimdi.
Sikem.
Böyle bir şey nasıl yaşanabilir?
Siktim.
Ben buradan döneceğim.
%100 candım, iki kez vurdum beni.
Sikeliş.
Biraz öyleydi gerçekten bana.
Oğlum bu ne geçti lan burada?
Oo, ezildim lan.
Yaklaşık.
Ben de mi vurdum? İyi bari.
Amına koyayım. Hiçbir şey demeyeceğim. Mal. Öleceksin trene. Trene öleceksin. Ne oldu? Nasıl öldün?
Aa, aa! Aa! Neredesin?
Sen neredesin sen?
Ortadayım, gel.
Gel. Arkamdayım.
Ne oluyor abi sürekli?
En yukarıda abi adam.
Gidiyorum, oraya çıkmaya çalışıyorum.
Kaç adam nerede lan?
Çıkıyor. Yukarı. Çıktı.
Amına koyayım.
Allah. QE var biliyorsun değil mi?
Oy.
QE var biliyorsun değil mi abi?
<coughs> Ben onları kullanmıyorum ya.
Biliyorum.
Ben de kullanamıyorum.
Nasıl ya? Amına koyayım Pyro'da zaten riske yarası.
<laughs> Çok ayıp ya. Çok ayıp yani.
Oh! Ya bir silahım çok kötü ya. Şu revolver'lar baya kötü.
Nasıl daha?
Amına koyayım silah bitti.
Ölmen lazım ama. Şerefsizsin ki.
Adam değilim.
4.
Pyro 4 Focus.
<laughs>
Aa! Bomba tek mi atıyor oğlum? Mine.
Eli vuruyor.
Emeli can versene. Arkamda
Ah!
Sikerler. Ya hayır ya.
Ah! Niye bana fokus? Ne yaptım? Suçum ne?
Punch çıkardı mısın? Amına koyayım.
<laughs>
Punch nereden geldi?
Anladım. Yoksun ki.
Neredeyse ya. Of. Katanayla kazanabilir miyim?
Nasıl ölmedin ha bu konuda?
Sen onu vuramazsın ki.
Vurdum.
Vuramazsın.
Ama vurdum. Bunu da vurdum. Bunu da vurdum.
Oğlum bana korkak diyen adamla oynayışar ama.
Daha ne yapayım lan? İkinizi de ben öldürdüm.
Seri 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 seri. Seri.
Oo, bu neymiş?
Oğlum amına koyayım ben de döner bıçağı var adam bana. <laughs> Amına koyayım. Ah, götümü kesecek.
Ya.
Elini s**eyim.
Oğlum nasıl kaçtın ondan ya?
Boşmuş.
Niye sadece bir tane aldım?
Ya oğlum kaç mermisi var onun?
Öyle ama. Oğlum burada şey deposu.
Ya.
Üzgünüm ada. Aa! Bilseydim daha çok ateş ederdim.
11 canım kalmış. Abi bitmedi mi?
Niye bitmedi? Ben ada öldü sanmıştım.
Ya oğlum bir öldürme de keseyim götünü ya. Lan canı da yokmuş.
Çok karanlık.
Flash atsana. Ya oğlum nasıl ya? Nasıl ya?
Sakin olacağım.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz?
Elimi sikeyim.
Yat yat yat.
Elimi sikeyim.
Yat. Ben iyi sıçtım ha orada.
Bunu hiç sevmedim. Başka silah yok mu burada?
Kaç canım var? 25 20.
Adaya da bir headshot atayım.
Peki göremedim bile.
Duymuyorum da. Ne oluyor lan?
Öyle.
Bu oldu sen kimsin ama? Çekil lan.
Nereye gittiniz lan ya?
Ya Kıvanç yapma bunu bana ya.
<laughs>
Nerede bu?
Oradan AK al.
Nerede?
Ortadan.
Abi bu şeymiş ama ya.
Öyle bir refleks sıktım ki.
Hani ortada dedim. Yalan söyledim ben. Nerede?
Git götümden. Ya çocuk git götümden, silah yok.
Ozan neredesin?
Her yer.
Ne?
Her yerde. Ortada demiştim, kenarda çık.
İkiniz de aşağıdasınız.
Bir de eğiliyor ya. Sen kimsin de eğiliyor?
Iy, eğimlere bak. Iy, yarım etmiş. Iy.
Yanlış silah aldım.
Allah belanızı versin.
Ya bu yok, 100 canım vardı ya.
<laughs>
La git. La git. Bana koydum.
Ya siktir. Sen nasıl bir iğrenç adamsın ya. <laughs> Gitmek istiyorum.
Neredesin?
Sen neredesin?
Biri yukarıda, biri aşağıda. İki aşağı, bir yukarı geldi. AK çok sekiyor oğlum.
La F. Duydum. Duydum, bu sefer duydum. Bu sefer vallahi duydum. AK kontrol edilemiyor.
Gitti mi?
Ha? <laughs> Kıvanç özür dilerim.
Aşağı. Öyle.
Aa, nasıl böyle bir şey yaşanabilir?
Vurabilir miyim? Vurabilir miyim? Kaç canın vardı? Abi?
Bilmiyorum.
Kafasına koydum bir tane. Ya bu ne ya? Git ya. Yapma. Abi beni kovalıyor ya.
Bu ne?
Oyundan.
Bu ne oğlum?
Kıvanç niye öyle bir ahlaksızlık yaptın? Oğlum bir öldürün artık ya.
Sen nasıl patlamadın oğlum?
Son anda kaçtı. Bu ne işe yarıyor ya? Bir dakika. Bu hiçbir işe yaramıyor. Bir iki kez zıplasana Kıvanç.
Kıvanç başta sana yalan söyleyerek elde ettiğim avantaj için özür dilerim.
Etmedim ki ben kazandım.
Ben kazandım.
Hayır, ilk turu ben kazandım.
Ne, nasıl yaptın onu?
İki tane var.
İki tane varmış. Amına koyduğum.
Ah! Kıvanç keşke öldürmeseydim.
Çok temiz oldu.
<coughs> Neyse. O zaman gitmesin de bir şey.
<laughs> Ne garezi var abi? Ne yaptım ben sana?
Lütfen bir git ya. Bir git ya.
En yukarıda silah yok. Yukarıda silah niye? Yoksa niye en yukarı var?
Ya Kıvanç. Hayat böyle siker adam.
Oh!
Kolaydı.
Öyle bir şey demen gerekmiyordu yani.
Alamadım silahı.
Bak canın var mı ya?
25 cana 50 can. Ama kim kim söylemeyeceğim.
Zaten kafasına koydum.
Salak mısın?